on yedi on sekiz yaşında kanı kaynayan bir Galatasaraylı, Beşiktaşlı. Bunlar basketbol maçlarında, futbol maçlarında, orada, burada, metrobüslerde, metrolarda karşılaşıyorlar. Ve Ahmet Akpınar gibi sorumsuz, yaşını başına almış, avukatlık yapmış ama sorumsuz insanlar provokasyon yaparlarsa bu gençler birbirlerine neler yapmazlar. Ya bizim göstermiş olduğumuz sağduyuyu, bizim e, göstermiş olduğumuz feraseti maalesef böyle kelli felli adamlar, yetmiş yetmiş beş vardır, belki de seksendir Ahmet Akpınar. Göstermiyorlar. Ayıptır, günahtır ya. Şimdi gideceksin savcıya, diyeceksin ki Galatasaray'ı kastetmedim, ceza almadan yırtarım diyorsun. İnşallah ceza alacaksın. Ceza da önemli değil. Bunu bir divan kurulu başkanı yapmaması lazım. Bir divan kurulu başkanı bir troll gibi davranamaz Musa. Bir holigan gibi davranamaz.